Manisa Celal Bayar Üniversitesi Yazılım Mühendisliği Bölümü Nesneye Yönelik Programlama Dersi 1. dönem proje ödevi için Market Stock programı yaptık. İlk olarak class'larımızı oluşturduk. Kişi class'ımızın içinde ad, soyad, adres, çalışan ve maaş gibi özelliklerini tanımlayıp kişi constructor'ımızın içinde adres bilgisini bir kompozit ilişki olarak kullandık. Çalışan class'ımızda ise çalışanı kişinin bir alt sınıf olarak tanımlayıp bir kalıtım uyguladık. Çalışanın departman, çalışma süresi ve çalıştığı şube gibi özellikleri var. Çalışan constructor'ımızın içinde mağazayı kompozit ilişki olarak oluşturup çalışanın bir mağazası olması gerektiğini gösterdik. Adres class'ımızda ise adresi mağaza ve kişi class'ımızda ortak kullandığımız için ayrı bir class olarak oluşturduk. Mağaza class'ımızda mağazanın adı, adres ve çalışan listesi gibi özellikleri var. Mağaza constructor'ımızın içinde adresi ve çalışanları kompozit ilişki olarak tanımlayıp mağazanın otomatik olarak adres ve bir çalışanları olmasını sağladık. Çalışan ekle fonksiyonu ile çalışanları parametre alarak otomatik olarak ekleyebiliyoruz. Tedarikçi class'ımızın içinde bir ürün listemiz var ve ürün ekle fonksiyonu ile ürünlerimizi parametre vererek ekleyebiliyoruz. Ürün class'ımızın içinde tedarikçinin bir alt sınıf olarak tanımladık ve ürün class'ımızda ürün kategorisi, ürün adı, ürün adedi ve ürün fiyatı gibi özellikleri mevcut. Form CS'imizin içinde ise çalışan list view'unu ve stock list view'unu da göstermek için kolonlarını bu şekilde doldurduk. Mağaza ve çalışan nesnelerimizi burada çağırıp aşağıda kullandık. Burada ise çalışan list view'ımızın içini, kolonların içini doldurduk. Burada çalışanlarımızın text üzerinden aldığımız bilgileri çalışanların özelliklerini aktardık ve burada çalışanların departmanlarından hangi maaş alacaklarını bu şekilde tanımlayıp çalışanlarımızı ekledik. Tedarikçi ve ürün nesnelerimizi oluşturup aşağıda kullandık burada. Burada ise ürünlerimizin hangi ürünün hangi fiyatı olduğunu bu şekilde if else'ler kullanarak tanımladık ve ürünlerimizi ekledik. Burada ise hangi mağazada, hangi tedarikçide hangi ürün olacağını burada belirttik ve form üzerinden gösterdik. Burada ise ürün ekleme butonumuz var. Burada ise tedarikçilerde hangi ürünler olduğunu gösterdik. Gıda, temizlik ve kampanya tedarikçisinde hangi ürünler olduğunu. Burada ise ürünlerin stoklarda ne kadar kaldığını stok göster list view ile tanımladık burada. Burada ise maaş güncelleme butonumuz var. Burada fonksiyonlarımızı form üzerinden kullandık. Stok güncelleme, fiyat güncelleme, terfi ettirme gibi özelliklerimizi form üzerinden kullandık. Forma gelecek olursak ilk olarak admin olarak giriş yapalım. Admin'in her türlü yetkisi var. Buradan giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi buradan göster dediğimizde fiyatlarını gösterebiliyoruz. Mağaza eklediğimizde ise Buradan adresini seçiyorum. Ürün ekle butonuna bastığımda ürün türü, ürün adı, stok adedi, satış fiyatı gibi özelliklerini ekleyip mağaza bilgilerinden göster dediğimde gördüğünüz gibi buradan gözüküyor. Stoğunu arttırıp maaşını, fiyatını güncelleyip arttırabiliyoruz buradan. Çalışan ekleye geldiğimiz zaman ise buradan istediğimiz gibi çalışanımızı ekleyip adresini seçip izin günü ve hangi mağazaya ekleyeceğimizi seçip göstere bastığımız zaman burada maaşımızın bilgileri geliyor. Buradan maaş arttırımı yapıp departman arttırımı yapıp buradan istediğimiz mağazaya güncelleyebiliyoruz. Bir de müdür olarak giriş yapalım. Müdürün sadece kampanya üzerine erişim yapabilme yetkisi var. Buradan giriş yaptığımızda gördüğünüz gibi çalışan bilgilerine hiçbir türlü erişemiyor. Buradan mağaza ekleyelim. Buradan ürün türü gıda seçtiğimiz zaman müdürümüz hiçbir türlü bir işlem yapamayacak. Çünkü sadece kampanya ürünlerine erişebiliyor. Fakat buradan kampanyayı seçip işlem yapmak istediğimizde gördüğünüz gibi müdürün buradan fiyat güncelleme yetkisine sahip. Programımız bu şekilde.